Selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım aynı sağlık keyfi yerindedir efendim. Saat gecenin şu anda tam dört yirmi beşi ve Valorant'a bir bakalım ne geldi arkadaşlar. Tabii ki de gece pazarı geldi arkadaşlar. Bugün bu videoda bunu izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, sosyal medya hesaplarım mesela aşağıda açıklama kısmında var. Onları da takip etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Valorant'ta gece pazarı geldi görmüş olduğunuz gibi. Saat gecenin dört yirmi sekizi ben bu videoyu çektiğimde. Şöyle gece pazarına bir tıklayalım bakalım. İki tane turuncu, iki tane var, bir yeşil bir pembe. Her zamanki gibi turuncuları patlatalım. Şu bir. Gösterişli bıçak geç. En azından bir tane bıçağımız geldi Banko Garanti artık. Bıçkın geldi. Geç. Pembe patlatalım. Sarmal. Geç. Kış harikası. Zaten mağazaya gelen şey geç. Mavilere geldi sıra. Ufku sınırı. Ya eh işte. Convex bulduk. Evet, her gece pazarı olduğu gibi şu kamerayı bir çekeyim. Böyle altı. Her gece pazarı olduğu gibi bu gece pazarı da çöp, çöp ve çöp. Arkadaşlar bakın. Benim mağazama zaman ötesi Phantom geldi ki büyük ihtimal çekerim bunu, alırım. Ulan ejder ateşi hançer geldi. Onu almam zaten şimdilik de pahalı çünkü. Ulan be mübarek. Sayın Valorant yetkililere kırk yılda bir gece pazarı getiriyorsunuz ve yürüyorsunuz. Gece pazarı her zamanki gibi ne biliyorsunuz mu? Çöp.